Selamlar dostlarım. Öncelikle nasılsınız? İyisiniz inşallah. Günün öne çıkan haberlerini sizler için derledik. Haberlerimizi izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Haberlerimize Covid on dokuz ile başlıyoruz dostlarım. Ee, bildiğiniz gibi hafta sonu sokağa çıkma yasaklaması gelmişti ve yarın cumartesi günü bu yasaklamalar başlıyor. Ee, Fahrettin Koca da bunun hakkında bir paylaşım yaptı. Onu ekranlarınıza getiriyoruz. Hafta sonu sokağa çıkma sınırlaması yarın başlıyor. Cumartesi saat sekizden pazar sabah ona kadar, pazar günü ise akşam sekizden pazartesi sabah beşe kadar zorunlu tedbirlere gönüllü tedbirlerle destek olmanızı bekliyoruz. Kendinize kısıtlama, kısıtlar koyarsanız seviniriz adlı bir paylaşım yaptı. Hafta sonu yasaklaması da hariç bazı yaşlara da bildiğiniz gibi kısıtlama geldi dostlarım. E, bu kısıtlamayı da Fahrettin Koca'nın paylaşımından sizlere aktaracağız. Sevgili gençler, bugünlerde gençliğini yaşamak da zor. Covid on dokuz hareketlilik arttıkça yayılıyor. Sosyal hareketliliği azaltmak zorundayız. Kısıtlamalar saat sekizde başlayacak. iki bin bir ve sonrası doğumlular sadece bir ve dört arası sokağa çıkabilecek. Daha az olursa seviniriz diye bir paylaşım yapmış Fahrettin Koca. sekizde başlayacak dediği de yani cuma günden bahsediyor. Yani bugünden, videoyu ben büyük ihtimal sekizden, e, sonra yükleyeceğim. E, yani başlamış durumda oluyor. E, bu yasak kalkana kadar da maalesef böyle devam edecek. E, iki bin bir ve sonrası doğumlar bir ve dört arası çıkabilecek sokağa. Aynı zamanda dostlarım bildiğiniz gibi iki bin bir ve üzeri doğumlar haricinde altmış beş yaş ve üzerine de bir kısıtlama geldi. Bunu da sizlere ekranlarımıza getiriyoruz. Ee, değerli büyüklerimiz, bugünlerde sağlığımızı korumamız zorlaştı. Covid on dokuz biz bir araya geldikçe yayılıyor. Sosyal hareketliliği azaltmak zorundayız. Kısıtlamalar saat sekizde başlayacak. Dediğimiz gibi, e, yani cuma günü sekizde şu anda başlamış durumda oluyor. altmış beş yaş ve üzeri sadece on ile bir arası sokağa çıkabilecek. Daha az olursa da seviniriz. Bildiğiniz gibi iki bin bir ve üzeri doğumlarda bir ve dört arası çıkabilecekti. Aynı zamanda dostlarım bugünkü vaka sayısı Fahrettin Koca tarafından yeni açıklandı. Bugün tespit edilen beş bin yüz üç yeni hastamız var. Ağır hasta sayımız dört bine yaklaştı. Salgınla mücadelede de yeniden kısıtlamalar uygulamak zorunda kaldık. Birlikte tedbirlere uyarsak, kendi kısıtlamalarımızı kendimiz koyarsak mücadele daha kolay olacak. Güç verin diye bir paylaşımda bulundu. Yani bugün beş bin yüz üç vaka var, bayağı çoğaldı. Şu anda Türkiye'deki en yüksek vakalara ulaşmış durumdayız.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ağdam bölgesine giren Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin görüntülerini yayınladı dostlarım. Bildiğiniz gibi dün Ağdam bölgesini geri aldık e, ve askerlerimiz, kahraman askerlerimiz bölgeye girişini yaptı. Şimdi ekranlarımızda. Şimdi ise yine paylaşımımız Karabağ Ağdam'dan, işte sizleri askerlerimiz, yiğitlerimiz ile baş başa bırakıyoruz.
Cənab Ali Başkomandan, Ağdam rayonu işğaldan azad olundu. Azərbaycan bayrağı Ağdam şəhərində dalğalanır. Yaşasın Azərbaycan, yaşasın Cənab Ali Başkomandan. Qarabağ Azərbaycandır.
Ermenistan'ın teslim olmasının ardından Azerbaycan askerleri kurtarılan şehirleri temizlemeye başladı. İşgal altındaki eski şehirlerden birinde Ermeni teröristlerinin havaya uçurmayı planladığı bir köprü buldu. Moldova'da yeni seçilen Rus karşıtı Cumhurbaşkanı Maia Sandu, Transdinyester'de bulunan Rus barış gücünün bölgeyi terk etmesini istedi. İşte delikanlı bir ablamız. Elon Musk dostlarım iki bin elli yılına kadar Mars'ta bir milyon insandan oluşan bir koloni kurulmasının mümkün olduğunu ve ilk insanların cam kubbelerde yaşayacağını açıkladı. Ermenistan'da yıkım sürüyor dostlarım ve daha beter olmalarını ben de diliyorum. Ermenistan Savunma Bakanı David Tonoyan istifa etti. E, Dağlık Karabağ yenilgisi Ermenistan'a pahalıya patladı. Ermenistan Savunma Bakanı David Tonoyan istifa etti. Tonoyan'ın istifasının ardından yerine Başbakan Nikol Paşinyan'ın askeri danışmanı Vagharshak Harutyunyan atandı. Tonoyan Savunma Bakanı olarak görev iki bin on sekiz yılında görevlendirilmişti. Şimdilik haberlerimiz bu yönde dostlarım. Yeni haberler geldikçe biz sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Yeni haberlerimizde görüşmek üzere diyorum ve sizlere iyi akşamlar diliyorum.